Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar havada uçağı tutarlar. Sen merak etme. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar havada uçağı tutarlar. Sen merak etme.
وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ.
Hadis zayıftır. Hangi kitaptadır? Bu işleri sakın karıştırmayın. Sakın. Bu hadis zayıfmış, bu hadis sahihmiş. Hiç sizi alakadar etmez. Siz neye bakacaksınız? Hocalar size ne anlattı ona bakacaksınız.
Şık mı söyledi? He. Bu şık dediğiniz kavatın dinden de haberi yok. Kitabın neresinde yazıyor bu?
Hadis zayıftır. Hangi kitaptadır? Bu işleri sakın karıştırmayın. Sakın. Bu hadis zayıfmış, bu hadis sahihmiş. Hiç sizi alakadar etmez. Siz neye bakacaksınız?
Hocalar size ne anlattı ona bakacaksınız.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.